Kuşadası Bayraklıdede mevkiinde bulunan marina, alışveriş merkezleri ve tarihi kale içi çarşısına yakınlığıyla öne çıkan bu villamız hem lüks bir yaşam sürmek isteyenler hem de merkezi ve güvenli bir lokasyonda eşsiz manzara eşliğinde dört mevsim keyifle yaşamak isteyenler için mükemmel bir seçenek. Doğa ile iç içe müstakil yaşam sunan villamız, nefes kesen manzarası, yatay mimarisi ve country tarzıyla ahşap ve sıcak renklerin uyumunu bir araya getiriyor. Akıllı ev destekli, yerden ısıtma sistemine sahip olan villamız, müştemilat ve personel odaları hariç dört artı bir özelliklidir. üç ebeveyn banyolu odası, açık mutfak, şömine ve ahşap detayların öne çıktığı bir salonu bulunmaktadır. Giriş katında bir oda avantajı sunan villamız, hamam ve sauna gibi donanımlarla da konforu zirveye taşımaktadır. Kendine ait yüzme havuzu, ateş çukuru, kapalı ve açık otoparkıyla dikkat çeken bu villa, emsallerinden açık ara ayıran özellikleriyle hem yaşam hem de yatırım açısından doğru bir tercih olacaktır. Tüm bu detayları yerinde görmek ve bu benzersiz konforu hissetmek için benimle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, doğru yatırım için ilk adımı birlikte atabiliriz.